Biz 6 senedir zeytin silkeleme makinesi üzerine çalışıyoruz. Biz şirket olarak bir Ar-Ge şirketiyiz. Kendi geliştirdiğimiz ürünleri üreterek çiftçimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Dünyada yapı olarak benzemesine rağmen teknik olarak çok farklı bir makine üretiyoruz. Bizim ürettiğimiz makinamızın gövdesi komple kompozit bir gövdedir. Bütün rakiplerimizin tamamı alüminyum enjeksiyon üzerinde çalışır. Yüksek rezonansa ve salınıma gelemez ve makine çalışmalarında belli bir süre sonra ya gövdeyi kırar ya arkada motorun karterini kırar ya da motorun ön tarafını kırar. Bu ekstra bir maliyet gelir. Bizim yapmış olduğumuz üretimde bu kırılma, gerek gövde kırma gerekse motor gövdesi kırmayı tamamen önleyici bir sistem oluşturduk ve şu görmüş olduğumuz makine kendi patentli ürünümüz ve dünyada profesyonel yan tip denilen makineyi sadece sırt motorundan tahrikle çalıştıran biziz. Bu makinedir. Makinamızın devir sayısı bu makinamızın 2500 devirdir. 2500 kere gider, 2500 kere gelir. Bütün rakiplerimizin devirleri 1000-1100 devir aralığındadır. Biz bu makinede flexible shaft'la, esnek şaftla sırt tırpan motoruyla tahrik ettiğimiz için 2500 devri yakalayabiliyoruz. Bu makinamızda ise 1850 devirdir. Yani en hızlı makinenin %50 daha hızlısıdır bu makine. Kullanmış olduğumuz üretim sistemi sayesinde ana milimizi çift yataklama tuttuğumuz için makine salınıma girmez. Rezonansa da girmez. Yani titremez. Motordan almış olduğu hareketi çok rigid bir şekilde, düz bir şekilde ana mile iletir. Zaten makinenin çok fazla sarsması, hasar vermesi makineye düzgün gidiş gelişi sağlayamadıkları için tabii daha yüksek devirlere çıkabilmemizin en büyük sebep sağlayan şudur. Şu gövdemizin kompozit bir gövde olması. İçinde karbon elyafları, cam elyafı, mikron düzeyinde çelik misketlerin olması ve bunu enjeksiyon sistemiyle basmamızdır. Rulmanların, dişlilerin çalışacağı yataklarımız çeliktir. Yataklarımız çelik, somunlarımız çelik. Kompozit gövdemizin çelik yataklarda çalışan dişlerimizin bağlı olduğu namlumuz, yani şu gövdemiz, şurada namlumuz. Bu namlunun içinde çalışan itici milimiz çelik Gömlek içinde çalışmaktadır. Yani alüminyum bir yatağın içinde değil, çeliktir bu. İşlenmiş, ısıl işlem yapılmış ve taşlanmış ve serttir. Yani yaklaşık 60 Rockwell diye tabir ettiğimiz yüksek sertlikte bir malzemedir. Bronz malzeme bunun içinde çalışır. Bu itici mil bunun içinde çalışır. Bu itici mil yatağında. Bu da makinenin çift yatakladığı için buradan makinenin devir dişli dönerken krank kolunun sağa sola doğru bunu çekmesi mümkün değildir. O yüzden bizim makinamız çok daha az titreşim ve salınımla çalışır. Salınıma girmediği için, rezonansa girmediği için de bizim makinamız gövde kırma yapmaz. Arkadan motora darbeyi çok daha az iletir. Bir de artı bizim bu arkadan motorlu makinede bir kauçuk vibrasyon takozumuz vardır. Bu şurada görmüş olduğunuz gövde ile motor gövdesi arasında sadece bir kauçuk bağlantı vardır. Bu arabalardaki motor takozlarının sistemi gibidir. Bu dünyada sadece bizim makinamızda vardır. Başka hiçbir markada yoktur. Her ağacın, her ortamın zeytinin tutunması farklıdır. Zeytin ağacın dalında duruyor ve bir sap var. Bu sapın zamanla incelmesi ve rahat dökülmesi için ilaçlama yapılır. Ama yağlık zeytinde bu olmaz. Sap sağlamdır. Zeytin oraya sağlam tutunur. Biz kancayı dala taktığımız zaman şu ileri geri hareketi yaptığımızda muadil makinalarımız dakikada 1000-1100 devir yaparken biz bu makineyle 2500, bununla 1850 kere bunu yaptığımız zaman şu salınıma girdiğinde zeytin dalından kopup aşağıya düşmesini sağlamaktır. Amaç budur. Bu görmüş olduğunuz arkadan motorlu, piyasada mevcut bulunan muadil makinalara karşı üretmiş olduğumuz ama o makinalardan çok daha yüksek vasıflı bir makinedir. Dakikadaki devri 1850 devirdir. Piyasada bulunan mevcut makineler 1000-1100 devirdir. Bizimkisi en hızlı makineden %50 daha hızlıdır ve demin bahsetmiş olduğum yataklama ve gövde sistemlerinden dolayı çok daha rigid çalışır. Bu makinamız normal geleneksel piyasada kullanılan bilinen bir modeldir. Bu makine ise biz biraz daha teknolojik olarak geliştirip içinde kullandığımız dişli sistemleri sayesinde bu makine 2500 devirle çalışır. Bu da bize bu makine ile yağlık zeytini bile dökme imkanı verir. 2500 devir makinayı Omuzdan bir askı sistemimizle makineyi omuzda taşıtıyoruz yük olarak. Bizim elimizde çalışırken ağırlığını azaltarak hem de hızını hızlandırarak normalde bir günde 100 ağaç hasat edeceğine 250 ağaç hasat etme imkanı sağlıyor. Çünkü makine devri 1000 devirler, 1100 devirler bizde 2500 devirlere çıkıyor. Bu da zeytinin çok daha rahat ve daha hızlı dökülmesini sağladığı için hasat zamanını artı işçilik maliyetlerini düşürüyor. Makinalarımızın tasarımları ve üretimi tamamen yerli, %100 yerli, tamam bize ait. Yani şu makinede şu görmüş olduğunuz motorun şu parçasından itibaren komplesi bizim kendi üretimimiz. Bu tamamen kendi üretimimiz. Bizim ürün fiyatlarımız rakip muadil firmaların ithal markalara göre %50 daha ucuzdur. Ve daha yüksek vasıflı olmasına rağmen biz bu makinaları çiftçimize çok daha ucuz fiyatlara verebiliyoruz. Her iki makinamız da Ankara Üniversitesi tarafından belgelendirilmiş olup zirai kredilendirme belgemiz vardır. Bu da makineyi satın almak isteyen çiftçimizin Ziraat Bankası'ndan çok düşük bir faizle uzun bir vadeyle temin etme imkanı mevcuttur. Makinalarda kullanmış olduğumuz teknolojiden dolayı servis ihtiyacı yok denecek kadar azdır. Dikkat etmemiz gereken içindeki yağının seviyesini ve varlığını ölçmek, gözden kontrol etmek, ondan sonra da güzel bir hasatta kullanmak. Eğer bir servis ihtiyacı doğarsa satın almış olduğu bayiden servislik hizmetini alabilir. Eğer arzu ederse anlaşmalı kargolarımızdan tarafımıza makineyi fabrikaya göndererek bir gün kadar kısa bir süre içinde makinenin servis hizmeti giderilip kullanıcıya geri iade edilir. Makinamızı teknik olarak detaylı bir şekilde anlattık. Şimdi zeytin hasatını gerçekleştirecek olan kullanıcı arkadaşlarımızla bu makinalarımızı şu zeytin ağaçlarında deneyerek ürünün çalışma performansını hep beraber izleyelim.
Ben Alperen Koruk, zeytinin başkenti Manisa'da yıllardır zeytincilikle uğraşan bir aileden geliyoruz. Yıllarca birçok zeytin silkme makinesi kullandık. Farmart'ı ilk defa deneyeceğiz, heyecanlıyız.
Ben Osman Yıldız. Manisa Büyükbelen kasabasında zeytincilikle uğraşıyoruz. Birçok makine denedik. Şimdi Farmart'ı deneyeceğiz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
15 yıldır.
Evet, arkadaşlar kendilerini tanıttılar. Makineyi de tanıttık ama bir ekstra daha özelliğimiz var. Bizim kancamız tamamen kompozit ve kanca, her tarafı da kauçuk kaplıdır. Kompozit kancanın üstüne komple kauçuk kaplama yapıldığı için normalde vidayla bağlanan kanca, lastiklerin çok çabuk aşındığından dolayı bizim kancalarımızın ömrü diğer kancalara göre en az 3 kat daha fazladır. Borumuz da aynı zamanda içten feyderli, ince etlidir, hafiftir ama diğer borulardan 2 kat daha sağlamdır. Şimdi arkadaşlarımızı bir de ağaçlarda deneyelim. Orada bir nasıl makinelerin nasıl döktüğünü orada görelim. Evet Osman kardeşim, burayı makinamızı denedin.
Evet.
Daha önceki kullandığın makinalarla bu makinenin arasındaki farkı bize anlatabilir misin?
Hocam şu an erken hasat olduğu için biraz daha zeytinlerin tutulması farklı, yani sert olduğu için ona rağmen makine güzel silkeliyor.
Yani şu anda 14 Eylül'deyiz.
Evet.
2021 senesi 14 Eylül'deyiz. Bu saatte bu zeytin dökülür mü diğer makinalarla?
Bunun gibi dökmez.
Dökemez diyorsunuz. Aynen. FARMART döktü yani.
Aynen.
Evet. Peki bu makinayı diğer çiftçi arkadaşlarımıza kullanması için tavsiye eder misiniz?
Ederim.
Edersiniz. Memnun kalırlar mı sence?
%100 memnun kalırlar.
%100 memnun kalırlar. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bu geleneksel makinamızdı. Şimdi bizim kendi geliştirdiğimiz sırt tipi yan makinanın denemesini yapacağız. Önce bu zeytinleri toparlayacağız buradan. Arkadan kalan aynı dallara tekrar girerek ne kadar döktüğüne bakacağız.
Evet, geleneksel makinenin testini yaptık. Şimdi bizim geliştirdiğimiz yeni teknoloji sırt motorlu yan makinenin denemesini yapacağız. Daha önce geleneksel makineyle, arkadan motorlu makineyle silkelediğimiz dalları bu makineyle bir daha geçeceğiz. Aradaki farkı da bu şekilde görmüş olacaksınız. Kalan dalları da dökecek. Makinenin performansını izlemiş olacağız.
Vallahi Mehmet abi, şimdi daha önceki makinenin tuttuğu dallara tuttuk. Bu mevsimde onun performansı bile bizi şaşırtmıştı. Bundan sonra, bu makineden sonra, sizin yeni tasarımınızdan sonra görüntü hayret verici. Zaten görünüyordur kayıtlarda da. Zeytin yok, bu performans şaşırtıcı. Farmart'ı tavsiye ederiz.
Evet, iki tasarım makinamızı da burada siz de çekimlerde gördüğünüz gibi nasıl bir hasat yaptığını, özellikle ve özellikle 14 Eylül tarihinde biz bu çekimi yaptığımızı sizler de gördünüz. Arkadaşlarımız da makineyi kullandılar ve fikirlerini beyan ettiler. FARMART ailesi olarak %100 yerli üretim olan, yerli tasarım olan makinalarımızla bütün çiftçilerimizin yanındayız.